Sıvıların basıncı yoğunluk ve derinlik arttıkça artar. Aşağıdaki görselde özdeş kapların dibine birer kapakçık bulunmakta ve kapakçıkların üzerinde basınçlar belli bir seviyeye gelinceye kadar açılmaktadır. Bu kaplarda belirtilen sıvılar ilave edilmektedir. Arkadaşlar üçüncü kaba cıva, ikinci kaba su, birinci kaba yağ ilave edilmekteymiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Kaplarda birim zamanda eşit hacimde sıvı eklenirse diyor. Bunlara eşit hacimde sıvı eklediğim zaman çocuklar cıvanın yapmış olduğu basınç daha fazla olacaktır. O yüzden cıvadaki fışkırma miktarı, cıvadaki fışkırma hızı daha fazla olacaktır. Buradaki kuvvet daha büyük olacaktır. Yani cıva bir saniyede ileriye fışkırırsa arkadaşlar bu iki saniyede ileriye fışkıracak, bu üç saniyede ileriye fışkıracak. O yüzden en az zaman cıva olacaktır. Burada en büyük zaman demiş. Burada gösterdiği arkadaşlar, burada gösterdiği hızları demiştir. Süreleri değil de hızları deseydi bu seçeneğim doğru olacaktı. O yüzden yanlış bu seçenek. Kapakçıklarının açılma süreleri eşit ise, yani bunlar eşit süre açılıyorsa diyor arkadaşlar, eşit sürede açılıyorsa diyor, demek ki şu cıvadan en az almışımdır arkadaşlar. Çünkü cıvanın yoğunluğu daha fazladır. Ve yağdan da en fazla almışımdır. bir büyüktür, iki büyüktür, üç olacaktır. Bu seçeneğim doğrudur arkadaşlar. Kapakçıkların açıldığı anda kapakların sıvı basınçları, çocuklar kapakçıklar açıldığı anda kapakçıklara uygulanan kuvvetler aynı olduğu için aynı anda açılacaklardır diyor. Bunlar birbirine eşit olması gerekiyordu. O yüzden bu arkadaşlar yanlıştır. Yalnız iki cevabım arkadaşlar.